Merhabalar. Genelde ben kendim kargo açışı yapıyordum. Kitap kargomu kendim açıyordum ama bugün bir yazarın kitap kargosunu açılışının yanında misafirim. Abdurrahman Fırat'ın ikinci kitabı çıktı. Kargodan geldi ve onun kargo açılışını hep birlikte yapacağız ve burada yeni kitabını karşılaşmasını izleyeceğiz yazarımızın.
İnşallah.
Kargo maşallah büyük. Etkinliğimiz pazar günü, etkinliğimize imza etkinliğimiz var. Kitaplar umarım yeter. İyi bağlamışlar kargoyu. Bakalım, güzel bir açılış oluyor. Yazarımız kendi kitabıyla ilk defa buluşuyorsunuz.
Tabii tabii. İlk defa buluşuyoruz.
Evet. Kitap güzel. Baskısı nasıl?
Evet. Güzel görünüyor.
Baskısı, cildi de güzel.
Cildi de güzel. Kendisi de güzel.
Evet, içi de güzel.
İnşallah içi de güzel olur.
<laughs> İçi güzeldir, ondan şüphemiz yok. Gerçekten harika bir kitap. Bu kitapların hepsi imzalanmayı bekleyecek. Etkinlik Ne zaman?
İnşallah. Pazar günü saat 1'de.
14 Ocak Pazar günü saat 1'de Abdurrahman Fırat'ın ikinci kitabı Hayat Bana Çok Şey Öğretti imza gününde dostlarla, arkadaşlarla hep birlikte olacağız.
İnşallah.
Ve yazarımızı bu güzel kitabını imzalatıp alacağız.
İnşallah üçüncü kitabımı da en kısa sürede, yani bir sene içinde, Hayat Acımasızdır.
Vay, üçleme olacak o zaman.
Ha.
Hayat bana çok şey öğretti.
Hayat romana benzemez.
Hayat romana benzemez.
Hayat bana çok şey öğretti. Hayat acımasızdır.
Vay vay vay. Gerçekten çok sert bir isim oldu ama bu kadar da sert bir isim olunca bilmiyorum.
Yani hakikaten hayat acımasızdır.
Hayatın güzel yönleri, acımasız yönleri bir arada.
Vallahi Bana göre hayat acımasız ve nankörlük olarak görüyorum ben.
Katılmıyorum o yönden size. Bu konunun tartışmasını ve bu konudaki fikir alışverişimizi pazar günü etkinliğimize geldiğimizde birlikte yapacağız.
İnşallah. İnşallah.